Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Adana bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve laboratuvar malzemeleriyle ilgili, inşaatla ilgili bütün merak ettiklerimizi Veysi Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
İsmim Veysi Erdemer. bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum, Şanlıurfa. Hemen hemen bu sektörde on yıldır bu sektördeyim. Kendi iş yerimizi açmamızla birlikte faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Biraz da tabii ki de inşaat sektörü konuşalım. Ee, farklı bir alanlarda hizmet vermeye devam ediyorsunuz. Kaliteli hizmetinizle müşterilerinizin geri dönüşleri sizlere nasıl oluyor?
En son yapmış olduğumuz inşaatı bitirdik. İki ay önce iskanımızı aldık. Bununla alakalı projemizi tamamladık. Bu bitirmiş olduğumuz ikinci projemizdi. Şu an için yeni bir çalışmalarımız devam ediyor. Ee, görüşmelerimiz aslında devam ediyor. İlerleyen dönemde başlayacağız tekrar. Güven esasına dayalı, e, kaliteli malzeme kullanmamızdan dolayı da hiçbir zaman böyle bir sıkıntı yaşamadık. Abi kardeş gibi herkesten iyi anlaşıyoruz. Ev alanlardan bayağı güzel bir geri dönüşleri var. Herkesin bayağı bir memnunlar bizden, öyle diyebilirim.
Biliyorsunuz ki emlak sektöründe, gayrimenkul sektöründe çok fazla güven sorunu var efendim. Ekran başındaki izleyicilerimiz sizlere neden güvenmeli?
Bizim ile çalıştıkları zaman e, herhangi bir sorun yaşamıyorlar. Sorun yaşadıkları zaman bu hemen çözülüyor. E, ve hiçbir zaman olumsuz bir şeyle karşılaşmıyorlar. En büyük tercih nedeni o. Bir de hep kazan kazandır e, mantığına dayalı çalışmalarımız var bizim.
Yatırım amaçlı bu bölgeyi hedeflediğimizde buraya neden yatırım yapmalarını tavsiye edersiniz efendim?
Şimdi bu bölge iki tane üniversitenin bulunmuş olduğu yegane güzel bir yer. Yani arkamızda da mesela manzaradan görebiliyorsanız göl manzarasının olduğu bir yer. Adana'nın en yüksek yerlerinden bir tanesi. Arsa, arsa konumlarının iyi olması, havadar olması, sağlık açısından çok iyi bir yerde olması bence yeterli.
Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Ee, Sarıçam bölgesi gerçekten yegane bir yer. Dediğim gibi yatırıma da, yaşamaya da, hayatını uzatmak isteyenler bence Sarıçam'a gelsinler, buraya yatırım yapsınlar.
Değerli izleyicilerimiz, kaliteli çalışmaları isminden sıkça söz edilmiş bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.